Aa! Abi ev patladı.
Ciddi misin? Ciddisin. Neyse düzenle aynı şekilde.
Abi elime şey vermişsin sen bana. Etraf abi patlatan roketten vermişsin sen bana.
Ciddi misin?
Evet.
Neyse onları bana ver geri.
Dur abi.
<laughs>
Abi ya.
Vallahi farkında değilim. Sen roketleri bana ver. Ben sana hemen... Oğlum dur lan.
Neleri vereyim abi? Roketleri mi?
Roketleri.
Al abi.
Ha iki olandan vermişim.
Vallahi
Hepsi iki hem de.
ha, birden vereceğim abi.
Al. Bir bak da yine.
E tamam, bu patlatmıyor.
Başka yok ama ondan.
Tamam, fark etmez, alırız ya. Şurada satıyordur şey. Evet.
Tam burası böyle kalsın ya.
Hayır.
Şu kenarısını kapat yeterli. Bir daha ne zaman kim bilir gireceğiz.
Tamam, ben aldım. Bundan da.
O ana olarak kalır burada.
Biraz daha
Yama <clears throat> yaptım oraya.
bakayım abi. Yok, blokları bende ya.
Yok yok o şekilde dursun ya. Anı.
He.
Yamaladım orayı. Baksana şey gibi duruyor.
Blokları duruyor bende abi, bak atayım sana.
Yok lan var hepsinden aşağıda vardır. Ben ilk şey bu patlayan roketleri denediğim zaman şey oldu. <clears throat> Normalde silah denemelerini evde yapıyorum, tamam mı? Hani patlamasını görmem için. Yeşil bir tane evim vardı. Girdim içerisine. Bayağı da uğraşmışım, yapmışım böyle. Duvara bir koydum. <laughs> Bu mini Nook'un demin ikincisi. Kocaman böyle şey açıyor, yer açıyor. Löpçük dedi böyle açıldı.
<laughs>
Ondan sonra bir daha hiçbir silah şeyde denemedim evde.
Yani abi. Bu slime var ya bak. Ne zamandır duruyor biliyor musun? Bak eve gel bak be abi. İşim bitince gel bak.
Bakayım.
Şurada bir tane slime var abi. Bu slime biz şeyi keserken Vortex miydi?
Aynen.
Vortex'i keserken buraya girdi, hala duruyor bak.
Dursun dursun.
Bunu orada denedik falan, hala duruyor.
Takılıyor demek orada sevdiyse. Bizim ev hayvanı olarak takılsın orada.
Ha. <laughs> Reis tıklayacağım ama izin var mı? Chestlere bakabilir miyim?
Bak bak istediğine bak.
Sana sormuyorum abi. Şeye soruyorum. Slime'a soruyorum.
Şu anda çağırabiliriz.
Tamam.
Olmazsa bir kez daha artık deneriz.
Tamam.
Olmazsa çıkarız. Yoksa ben buradan kafa atacağım şeye. Ekrana.
<laughs>
<laughs> Çıkmayalım öbür taraftan.
Aynen.
Evet, ne hissediyorsun? Kesebilecek miyiz?
Vallahi keseriz ya.
Sen kaç, ben sabit bekleyeyim.
Tamam.
Olur mu?
Olur abi. Ama orada beklersen sürekli abi nurse ölüyor.
Potlarını kullanmayı unutma.
Gelsin de o zaman basacağım. B ile şey yapıyorduk değil mi? Hepsini açıyorduk ya.
Aynen aynen. B'ye basıyoruz hepsi. Ben de bu şekilde okla yardıracağım bakalım.
Hadi gel daha. Her şey. Allah'ım ya Rabbim şu gözlerine senin tüküreceğim. Her yerinden bir şey çıkıyor pezevengin.
Ya hiçbir zaman kaçamıyorum şu lanet. Lanet olsun. Lanet olsun. Bana vurma, bana vurma. Allah'ını seversen. Allah.
Abi ölme abi ölme abi.
Spam.
Sıkma ben sıkayım. Sen sıkma ben sıkayım. Abi niye oradayken ışınlanıyorsun? Zaten oradasın.
Hayır oğlum işte ışından.
<laughs>
<laughs>
Bana geldi bana geldi bana geldi.
Ben öldüm.
Tutabildiğim kadar tutacağım abi.
Aşağı inme, tam en üstte. Tam oradayım bak, tam üstünde.
Çıkmama izin ver. Çıkmama izin ver. Çıkmama izin ver. Çıkmama izin ver. Bitch.
Kanadın hızı o ışından kaçamıyor.
Evet. Ya yok kaçıyor da sağlam manevra yapman lazım. Bir de abi bu nedir ya? Nasıl bir vuruş bu ya? İnsan evladı.
Haha, öldüm. Garip bir şey söyleyeyim mi sana?
Öldüm ben. Ben de öldüm. Ben de öldüm. Ya siktir senin lazerini.
Garip bir şey söyleyeyim mi?
Of.
Biz buradan zıplayamıyoruz. <laughs>
Abi.
Burası bir tık büyük kalmış.
Bizim cidden bence biz bugünlük bırakalım abi.
Evet, yoksa kafayı yiyeceğiz.
Yarın iş Yarın ama gece evde olurum ben. Sabah veyahut da erkenden olabilirim belki. Uyanırsam.
Erkenden ben uyanmam lan, uyuyorum sabah. Ta arada bir tatil oluyor.
10
Ne onu lan, 3'te kalkarım ben, 5'te kalkarım öyle.
10 falan.
Yatarım camış gibi uyurum.
Ben o saatlerde işte oluyor.
İşte ben yıllık izindeyim ya.
He, kaç gündür abi?
Bir 5 gündür yatıyorum. Bir 10 gün daha yatacağım.
Ha, iyi. İyi gece gelirsin o zaman abi.
Dur el at taş, ben şu üst tarafa çıkayım.
Ne yapayım?
El at da. Tırmanamıyorum da.
Nasıl yaratayım?
<laughs> El at oğlum, bir çıkacağım şuraya da. Olmaz ki ama ya.
Nasıl çıktı? Abi Blood Moon bitene kadar bekleyeceğiz artık.
Daha güzel şey event yapalım. Buradan eve gidip hook alıp ilk itemlerini kim alacak?
Yarışma mı yapıyoruz abi?
Aynen. Gel, sana doğdun mu?
Doğdum abi.
Tamam. <laughs>
1 lira.
Hadi hook hook. Hadi la hook. Oğlum normalde 50 tane görürüm şurada. Şimdi bir tane yok.
Git bir git bir git bir git bir git. Lan bir git bir git. Lan beni bir sal, beni bir sal. Abi geliyorlar. <laughs> Abi gelinlik niye giydin?
Bırakın la beni. Bırakın onu.
Ben niye hook almaya falan gidiyorum ki? Ben direkt buradan itemlarımı alabiliyorum. Aldım bu arada abi ben.
Harbi mi?
Kolaydı benim için, evet. Dur şimdi sana
Bana bir tane şey verebilir misin? Uçan pet. Uçan pet.
yardım edeceğim abi saniye. Ben bir kendi canımı kurtarayım. He sen misin o ya?
<laughs> Benden mi kaçıyorsun oğlum?
He senden kaçtım abi. Kanatları geliştirmemiz lazım ya. Kanatları geliştirmeden biz...
Kanatlar çok dert zaten. Yetişiyor şeyin lazerden kaçamadığım için ölüyorum.
Evet.
Bir sürü bomba atardan kaçıyorum. Fırlatıyor ya. Ama lazer
Ya bu developer itemlarının kanatları iyi değil ya.
ya bu zaten görüntü için. Bunu görüntü için kullanacaksın.
Aynen.
Oyunun başında güzel oluyor ama sonrasında hiçbir işe yaramıyor.
Arkadan da boss müziği açmıştım biliyor musun abi? <laughs> Gaza geldim işte.
Şey keseriz diye.
He.
Ama kesecektik, bayağı iyi gittik. Dediğim gibi kanatlar güzel olsaydı çok rahat bir şekilde onu da keserdik.
Ya bir de sende bir tane item var galiba.
Hangisi?
He, bende Lucky Stalker's Quiver var ya.
Evet.
O adamların bana gelmemesini sağlıyor. Ondan sürekli sana geliyorlar.
Onu bana ver o zaman.
İnşallah abi olur. Bak, senindekini de bana ver. Diğer Quiver'ı.
Ha bu şeydi. Oğlum bu buranın itemi değil lan.
Nasıl buranın tane ya?
Bu corruption iteminden çıkıyor. Corruption iteminde yapılıyor.
Tamam onu sen tak abi. Şeyi de bana ver.
Al.
Diğerini.
Ver. Ver lan, takacağım bir dahaki el.
Aynen. Bak bu şekilde olsa keserdik.
Ya abi ne alakası var?
Gel bir deneyelim oğlum.
Ya bırak abi, gerek yok ya. Daha fazla şey de yapmak istemiyorum.
<laughs>
Inventory düzenlemek istemiyorum. Yeterli bu kadar.
Biz zaten tek sıkıntı o ya. Tamam.
Ha, abi bu nedir ya? Habire inventory düzelt düzelt yeter ya.
Vallahi ya. Şu en üste çıksana bir. Tam benim hizamda en üstte.
Nasıl yani?
Dümdüz yukarı çık. Roket nereye kadar gidiyor? Dümdüz mü gidiyor?
Dümdüz gidiyor abi şu an. Dümdüz. Patlamıyor herhalde. Bakayım. Uzayın sonuna kadar gidiyor bu abi.
Patlama yok yani. Hiç düşman görene kadar.
Yok Ha, düşman görene kadar devam.